Bir tane daha çıktı. Üçüncü. Bir de bak şurada çıkıyor.
Tam dört tane oluyor.
Yani şuradaki de çıkıyor, arkadaki de çıkıyor. Şuradaki, öndeki de çıkıyor.
Arkadakinin içinden küçük sesler geliyordu.
Şu ikisi de bugün çıkacak büyük ihtimal.
Ama arkadaki en son çıkacak.
Evet, o on dokuzunda.
Buhardan.
Gözleri bir anda yeşil oldu.
Sen çek, ben bir şey yapayım.
Anne, ödevin sayfa kaç? Dur bakayım.
Evet arkadaşlar.
Dur bakayım. Bak şunun içindeki de çıkacak Ceren.
Aa, arkadaşlar bir tane daha çıktı.
Bak şurada. Bak şurada, şurada bak. Oynuyor. Ayakları oynuyor bak şurada.
Kendini dislocate şuradan kafaya çıkartmaya çalışıyor.
Dur, açtın üşüyecek ama.
Şu.